Kripto Tunahan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Shinja'mızın ee, haberi var. Yeni bir alana açılmışlar. Ee, shibnobi Game. Yani bunlar sürekli işbirliği başka şirketlerle projeyi geliştirmeye uğraşıyorlar. Ee, shibnobi Game alanına da girmişler. Ee, e-spor maçlara falan işte iddiaya girebiliyorlar. Yani e, şöyle örnek verecek olabilir e, olursam arkadaşlar. E, ben kendi oynadığım oyundan bahsedeyim. LoL yani. League of Legends arkadaşlar. İşte burada mesela e-spor takımları var. E, mesela Beşiktaş e-spor takımı var. Fenerbahçe e-spor takımı var. Galatasaray e-spor takımı var. İşte burada sen e, arkadaşlarına iddiaya gireceksin. Ben mesela Fenerbahçe e-spor, e, yani Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe e-spor takımını destekliyorum. E, sen Beşiktaşlısındır. Beşiktaş e-spor takımını desteklersin. E, biz seninle iddiaya gireceğiz. Yani bu iddiada da işte kim kazanırsa oradan gelir elde edecek arkadaşlar. Yani işte e, işte şu kazanacak, bu takım kazanacak gibisinden, mavi takım, kırmızı takım kazanacak e, gibisinden iddiaya girebileceksin. Yani öyle yazmışlar. E, Wallpaper'a genel olarak bütün e, çıkaracağımız ürünler e, bütün ekosistemi oluşturacak, hepsini iç içe uyum sağlayacak, birbirini destekleyecek. E, bu bütün desteklediğimiz, çıkaracağımız e, Dojo Swap, shibnobi Wallet cüzdanı, ağımız, işte Dojo, Dojoverse, işte yani Metaverse ağlar arası bunlar mükemmel olacak arkadaşlar. Ee, devam edecek olursam e, işte e, Sandbox, işte Mana, Distilland, işte dijital, e, orada dijital arsa e, alabiliyorsun. Orada reklam yapabiliyorsun. Yani sayısı belirsiz imkanlar gelecek. Bu Dojoverse'e ve Dojoverse'de ağlardan ağlara girilecek. Başka ağlara da gidilme imkanı olacak. Başka Metaverse'lere girilme imkanı olacak. Mesela e, kart oyunu söylemişler. E, bir yere gidebileceksin. E, yani eski zamanın kahvesi gibi düşünün. E, gibi işte oraya girebileceksin. Yani Japonya'dan Çin'e. Yani belirli bir atmosfer içinde orada oturabileceksin. İnsanlarla oyun oynayabileceksin. İşte poker, pişti gibisinden oyun oynayabileceksin. E, orada para akışı olacak. Para dönecek arkadaşlar. Yani insanların durumuna göre yani beş dolar, on dolar, yüz dolar gibisinden. İnsanlar orada oyun oynayacak, eğlenmesine bakacak. Yani kısacası bayağı mükemmel olacak bu Dojoverse. Ee, yani Metaverse. Bir de işte şeyler olacak arkadaşlar. Ya aslında mükemmel bir şey biliyor musunuz? Metaverse alanına falan girmemiz, işte burada e, kartlarla işte oturmamız. Yani bunu e, kumar gibi falan algılamayın arkadaşlar. Bu burada insanlar eğlenecek yani Metaverse alanında. Başka ağlardan ağlara geçişler falan bayağı mükemmel yani. E, bu hayata ge- geçecektir. Geçtiği zaman mükemmel olacaktır. E, işte Bir de işte şeyler olacak, N F T olacak, çeşitli çeşitli N F T'ler olacak. E, Smart N F T, akıllı N F T, işte öyle süs <clears throat> süs falan değil, iş görecek. İşte bu size faydası olacak. Yani yatırım olacak size. Yatırım getirecek, yatırım amaçlı olabilir gibisinden, e, daha da indirimli, e, alabileceksin arkadaşlar. E, gibisinden. E, borsalarla ilgili merak ettiğiniz, e, şeyler varsa, e, geçenki canlı yayınımızda da işte Sports Palmer geldiğinde, e, şöyle, e, dile getirdi kendisi. Olayın, e, özü şudur borsalarla ilgili. E, işte, e, tarih verildi fakat borsalar bundan hoşlanmadı. Yani hani biz söylemedik dedi. E, ve biraz gecikmeler var. Şu anda piyasa bozuk dedi yani. Hani biz burada bu şurada bir, bu projeyi listelesek yani bozuk olduğu için, e, sıkıntı olur diyor. Bir getirisi olmaz diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani, e, şunu net söyleyebiliriz ki, e, bunu Spurs Palmer kendisi söyledi. Bu sene sonuna kadar en az on beş borsa daha olacak. Yani hedef bu dedi. E, belki on beş olmaz da <laughs> on olur. E, yani on beş olmaz da yirmi olur. Bu bizim için muazzam, mükemmel, e, bir iş. Yani bundan sonra tarih falan yok arkadaşlar. Sizlere tarih falan vermeye kalkan Shinja'nın üzerinden YouTube'da video yapan insanlar olursa onlara kesinlikle itimat etmeyin. E, tarih falan yok. E, tüm bilgileri, e, ben sizlere bu kanaldan, e, bizzat, e, elimden geldiğince vermeye çalışacağım, aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu kanalı takip edebilirsiniz. Ve sizlerden bir şey istiyorum. Lütfen arkadaşlar, emeği saygı olarak, olur unutuyorsunuzdur, insanlık halidir. Kanala abone olun arkadaşlar ya. Videoları beğenin. Ee, Shinja ile alakalı yorumunuz neyse, video ile alakalı yorumunuz neyse yorum yapın. Ee, ona göre ben de elimden, e, geldiğince yapayım yani arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, kalın sağlıcakla, Allah'a emanet arkadaşlar. Piyasa zaten yeşillendi. Ee, B T C en son baktığımda kırk iki, kırk bir bin dolarlardaydı. Mükemmel. Umarım, e, yardırır gider burada. Önünde hiçbir şey durmaz. Kalın sağlıcakla. Bay bay.